Burası Hasan'ın bahçesi. Buralar samırsak.
Reklam yapmak zorunda mısın?
Tarla, kiraz ağacı. Bu da kiraz ağacı. Bu da erik ağacı. Burası nane. Hasan şimdi soğan temizliyor.
Aynen.
Bak soğanlara. Maşallah maşallah maşallah. Bitirdin mi be?
Bitirdim tabii. Yetmezse yeter mi? Dur koyayım da.
Yeter be, çok bile be. O kadar soğan ne yapacağım ben be? Soğanın ana merkezi burası. Yani bu cemevinin içine soğan ekik. Bile oluk. İşte asma burada. Efendime söyleyeyim. Burası da şey evi. Bahçe evi. İçeride ağırlıklar mağırlıklar falan filan konuluyor. Hasan'ın bahçesi burası. Bugün 1 Mayıs 2021. Havalar yağmurlu. Yağmur yağıyor. Hasan da işte soğan temizliyor. Öyle. Yarın da çocukları gelecek. İnşallah Allah'tan bir şey olmazsa. Burası böyle yani bahçe evler. Çiçekler miçekler bilmem neler var. Böyle. <clears throat> İşte ben de buradayım. Ağaçların arasında böyle dolanıyoruz. <clears throat> Çekiyoruz. Ya. Bu bahçe olayı bu. Hadi bakalım, bay bay.